Merhabalar. Kabızlık çok önemli bir sağlık sorunu ve toplumun %10'undan fazlasını ilgilendiren bir sorun. Kabızlık sorunu çözülmeden bir bireyin dengede ve mutlu olması mümkün değil. Ve nasıl ki her akşam evde biriken çöplerimizi sabahleyin güzelce poşetliyoruz ve evin dışına çıkarıyorsak, sabahları düzenli olarak muz kıvamında dışkılamak çok değerli. Hatta bu bir kere değil, günde 2 kere ve bazı kaynaklara göre günde 3 kere yaşanmalı, sağlıklı olmanın bir koşulu olarak. Çeşitli kabızlık için öneriler veriliyor biliyorum. Ben bugün size ilginç bulduğum ve çok pratik bir öneriyi aktarmak istiyorum. Kivi yemek. Kivi meyvesi içerdiği çok değerli işte lifleriyle ve diğer sağlıklı özellikleriyle bilimsel çalışmalara konu olmuş ve kabızlık sorununun çözümünde kullanılabilecek bir alternatif olarak gösteriliyor. Bakın bir randomize klinik çalışmada bireylerin bir grubuna günde 2 tane kiviyi 4 hafta boyunca tüketmeleri isteniyor. Gruba bu şekilde kivi sağlanıyor. Bir diğer grupta yine kabızlık tedavisinde işe yaradığı ve kılavuzlarda yer alan bir tedavi yöntemi olarak karnıyarık otu tohumu tozu, psyllium husk diye geçiyor biliyorsunuz, 7,5 gram veriliyor. Ve her iki grup bunları 4 hafta kullandıktan sonra 2 hafta ara veriliyor ve ondan sonra gruplar yer değiştiriyor. İşte karnıyarık otu tohumu tozu kullanan kivi, kivi kullanan karnıyarık otu tohumu tozu kullanıyor ve sonuçlar gösteriyor ki günde 2 tane kivi tüketmek, bakın kılavuzlarda rutin tedavide yer alan karnıyarık otu tohumu tozuna göre daha başarılı sonuç veriyor. Bağırsak hareketleri, kendiliğinden olan bağırsak hareketleri daha fazla artmış ve bağırsaklarda hani kabızlığa bağlı o rahatsızlık hissinde azalma olmuş daha fazla miktarda. Kivinin içerdiği lifler bol su çeken lifler ve dolayısıyla bir dolgu malzemesi yaratıyor. Aynı zamanda bağırsak hareketlerini artırıcı özelliği de var. Yine kivi içerdiği çeşitli bileşiklerle bağırsağın iç yüzeyinde müsin dediğimiz koruyucu ve kayganlaştırıcı tabakayı sağlamlaştırıyor. Mikrobiyotayı iyileştiriyor ve aynı zamanda da antioksidan flavonoidleri var. Mesela 100 gram kivide 25 miligrama yakın glutatyon var. Yine 100 gram kivi ki bu bir kivi gibi düşünebilirsiniz. 95 miligram gibi C vitamini var, 40 mikrogram K vitamini var, çeşitli flavonoidler var ve bol miktarda da lif var. Dediğim gibi 2 tane kivi de 6 gram lif almış oluyorsunuz. Sadece kivi tüketerek bile bağırsak sağlığınızı güçlendirebilirsiniz. Umarım işe yarayan bir ipucudur. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dengede ve mutlu kalın.